Dragon SpaceX, go for launch. SpaceX Dragon, we're go for launch. Let's light this candle. T minus thirty seconds. Stage one tanks pressing for flight team 15 seconds 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ignition lift off of the falcon 9 and crew dragon go nasa go SpaceX. Godspeed, godspeed bottom dog america has launched one so rises a new era of American spaceflight, and, and is the ambitions of a new generation continuing the dream. Twenty seconds into flight, stage one propulsion is nominal. T plus thirty seconds into this historic mission, flying crew on board Dragon and Falcon 9, and look at them go! Falcon. Şimdi bu, bu kat arkadaşlar... dünyaya geri inecek. Of course I still love you. <laughs> <laughs> Astronotları rahatlada bakın ya. <laughs> Astronotların rahatlığını inanılmaz. görüyor musunuz? <laughs> Speed aşağıda, hız aşağıda yazıyor arkadaşlar. Sol köşedeki şey hız. Şu an hızları 7000 kilometre. Kilometre mi hocam? Yanlış mı görüyorum? Kilometre olması lazım tabii. kilometre saatte kilometre tabii. 7200 kilometre bölü saat. Ve hızlanıyor. Hızlanıyor hala. Altı tüt dediği 146 kilometre. Yüksel yükseliyor hala. Bakın daha 146 kilometrede, yani zaten 100 kilometrede şeyi görüyorsunuz, Dünya'nın eğimini görüyorsunuz. 146 kilometrede bayağı artık her şey gözüküyor. Şu anda 159 kilometre. Yalnız gördüğünüz gibi neredeyse astronotlar hiç titremiyor yani, hiçbir şey yok. Bir problem ya yani bir şey bile yasa Bu arada dünyanın yuvarlaklığını aslında <laughs> ekranından görebilirsiniz. Direkt oraya bakıyorlar. Acaba onların ekranlarında ne var ya? Neyi izliyorlar şu anda? Gösterdi az önce ha, dünyayı gösterdi mi? Ha. Hı hı. <laughs> Sakinliğe ve oturuşlarına bakar mısınız? 7 bin, 8 bin, kilometre hızla gidiyorlar ve titremiyorlar bile. <gülüyor> <gülüyor> continue Birinci kat Bak roket, birinci görüyorum. kat roket <laughs> yavaş yavaş dünyaya geri geliyor. Şu anda iki tane görev var burada. Size daha önceden fotoğrafını göstermiştik. Bir görev zaten astronotların uluslararası uzay istasyonuna ulaşması. Bunu beklemeyeceğiz elbette ki. Ama e, şunu bekleyeceğiz. Bu birinci Hocam birinci ekranları kat. görüyorsunuz bu arada. Evet bu birinci kat. Ekrandan görüyorsunuz pardon orta ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Ya yani bir yandan dünyaya bakıyorlar <laughs> orta ekranlarında. şöyle söylüyor, onu söyleyeyim. Of course, I still love you diyor. Ve inişin gerçekleşeceği, gerçekleşeceği Platon'un adı. Elon Musk'ın e, bilim kurgu kitaplarından çekip çıkarttığı bir platform ismi ondan bahsediyor. Birinci kat yaklaşıyor görüyorsunuz Dünya'ya. Hafiften bakın... Dikkatli bakarsanız hafiften bak... Böyle püf püf püfür püfür ediyor bir anda böyle, böyle... Bir şey pışkırtıyor sanki. Böylelikle yörüngesini düzeltiyor. Entry Burn dediği de... Dünyaya inen in, bu sağdaki araç, ha roketi ateşledi şu anda gördüğünüz gibi. Artık yavaşlamak üzere roketini ateşledi. 36 saniye boyunca roket yanacak sonra duracak. Seco will have a number of events <laughs> all happen in rapid succession. It'll oh, be the okay. second engine evet, be at, uh, Stage one landing burn shortly after. Actually just within a few seconds of each other. Such a cool view on your left screen, seeing Bob and Doug on Dragon. Right now you can see the displays that they are seeing right now themselves.

Of Seco's second engine cutoff. And yeah, that's the drone ship. Now we are waiting for our first stage to make its way to our drone ship. Of course, I still love you. Dragon SpaceX nominal orbital insertion. is yeah. in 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 your your What you're seeing on your screen is a live view of our drone ship, where our first stage will be coming down. Looks like we lost that live view, but. Her zaman bu oluyor arkadaşlar. Bu arada, evet, iniş yaptı. Şu an görüyoruz zaten. <gülüyor> <gülüyor>

Videonun altındaki abone ol butonuna tıklayarak biz YouTube'dan takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Değerlendirme butonlarından video hakkındaki görüşlerinizi ve yorumlar kısmından da video hakkındaki düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz.